Ya inanamıyorum. Çok fakirim ya. Ne yapacağım ben? Bir iş bulmam lazım. Yatağım bile yok. Ben nerede yatacağım? Çok kötüyüm. <laughs> Yiyecek yemeğim yok. Tuvaletim bile yok. Dışarı çıkıp tuvalet yapıyorum. İnanabiliyor musunuz? Şuraya pışırık diye tuvalet yapıyorum. Ama hep kardan donuyor popişim. O yüzden tuvalet falan yapmam lazım. Bunun için de bence çalışmam gerekiyor. Gidip hemen iş başvurusu yapacağım. Sabah olmak üzere. Hemen gidip iş başvurusu. Koş Duygu. Ay burası ne kadar güzel yapmışlar ya. Bu Christmas var ya, mükemmel bir şey gerçekten. Ağaçlar renkli renkli olmuş. Çok tatlış olmuş ya. Bayıldım yani. Aa, burada ne var böyle? Bahçe gibi bir şey bu. Aa, bunlar satılıyormuş. Benim param yok ki. Nasıl alacağım ya? Neyse gideyim ben. İşte çalışırsam belki birazcık param olur. Ay acaba ne işi yapsam ya? <gasps> Şurada bir tane pizzacı var. Ben çok güzel pizza yaparım ya. Eskiden çok yapıyordum. Evimde tabii eskiden pizza aletleri oluyordu. O zaman yapıyordum ama şimdi iş başvurusu yapsam kabul ederler mi acaba? Neyse bir gireyim, şansımı deneyeyim. Merhaba. Merhaba.
Ya ya hanımefendi diyorum ki öyle pizzamız yok.
Kimse var mı?
Cadılık yapmayın. Ulan ne cadı insanlar var ya.
Merhaba.
Merhaba buyurun.
Şey söylemek istiyorum. Buranın yetkilisi nerede acaba?
Niçin aramıştınız?
Kulağınıza söyleyeyim. İş başvurusu yapacaktım da.
İş başvurusu mu?
Hı hı.
Ne iş başvurusu? Ne için?
Yani pizza yapmak için. Çok güzel pizza yaparım.
Pizza yapmayı bilir misiniz?
Evet, tabii ki de.
Ben bir o zaman bir patrona söyleyeyim. Siz şöyle bir oturun.
Tamam, ben oturuyorum, bekliyorum o zaman.
Tabii.
Bekleyeyim bakalım. Ay pizza canım çekti. Ne güzel de kokuyor ya. Bu kız bana ne kadar çok benziyor. Neyse.
Patron.
Ay.
Efendim canım.
Patron bir tane şurada eleman var. Şu kız.
Hı.
Bak gördün mü oturuyor.
Hı hı, gördüm.
Sarı saçlı.
Hı hı, ne oldu?
Küçük boylu. Küçük boylu.
Tamam gördüm işte şurada. Ha.
Pembe şapkalı. Ha gördün mü?
Evet saadete gel.
<chuckles> Patron o şey aşçı olmak için buraya başvurmuş da dükkana.
Hmm.
Hı hı.
Dur bir konuşayım ben. <clears throat> Yok ya müşterilerle ilgilen.
Geleyim mi patron? Tamam patron.
Merhabalar hanımefendi. İş başvurusu için gelmişsiniz.
Merhaba, evet iş başvurusu için geldim. Ben çok güzel pizza yaparım da.
Nerede çalıştınız?
Daha önce bir yerde çalışmadım.
CV'niz var mı?
CV'm yok ama mahallenin muhtarına bile sorsanız beni söyler, ben yani çok iyi bir kızımdır.
Hmm. Mahallenin muhtarı. Hiçbir yerde çalışmadınız.
Yok. Ama insan ilişkilerim çok iyidir yani. Bir deneyin. <laughs> Çok kötü durumdayım bakın beyefendi, gerçekten. Kötüyüm.
Tamam tamam ağlamayın.
Paraya ihtiyacım var.
Tamam siz de şöyle bir şey yapalım o zaman. Bizim bir tane deneme sürümümüz var. Yani deneme yeni başlayacaktı bu sene.
Hı hı.
2021 senesine. Yani kalmış şunun şurasına bir gün iki gün yani şey yapmayalım sizi kırmayalım. Şöyle yapalım tam olarak. 3 gün bizde bedava çalışıyorsunuz. Beğenirsek devam ediyoruz.
Tamam, olur. Kabul ediyorum.
Tamam o zaman. Tamam gelin üstünüzü giyin şuradan. Mutfağımız boş olduğu için mutfak bölümü için şöyle bir hamura basarsanız direkt kıyafet geliyor bizim şirket böyle. Evet tebrik ederim.
Evet, giyindim. Nasıl oldu?
Vallahi süpersin. Bu ne ya?
<chuckles>
Vallahi süpersiniz. Samet Bey,
Efendim patron.
işi anlatırsınız Duygu Hanım'a.
Tabii ki, tabii ki patron.
Ben diğer arkadaşı da göndereceğim zaten gelecek burada ilgilensin sizde. O
Evet evet.
Merak etmeyin, ben halledeceğim her şeyi.
da tamam o da şey yapsın onunla da konuşun bir. Hep birlikte anlaşın işte. Hadi bir sıkıntı olursa odamdayım ben.
Tamamdır.
Tamamdır patron. Hoş geldin.
Hoş buldum. Hadi bana öğret, ne yapacağım şimdi? Pizza yapayım mı direkt? Ben pizza yapmasını bilirim.
Bir tane pizza yap da yiyelim bakalım nasıl güzel pizza yapıyor musun görelim.
Tamam. O zaman şöyle koyayım. Şundan yapayım. Şundan şöyle koyayım. Şöyle fırını açayım.
Maşallah uzaktan düşüyor.
Tamamdır. Şimdi olacak, yiyeceksin.
Bakalım. Bakalım nasıl olacak.
Aa, bu dede kim?
Hop.
Saçı beyazlamış.
Ya bunu da hiç tarzdan anlamıyor ya. Samet bu kim? Yeni eleman mı?
Evet evet, yeni eleman.
Aşçı mı bu ya?
Aşçı olarak işe başladı.
<chuckles> Ya 2 gün sonra aynen.
Bakın nasıl yaptım pizzayı. Misler gibi kokuyor bir kere.
E o zaman gönderelim gitsin.
Vay be. Neyse ben şunu paketleyeyim bir.
Yiyebiliyor muyuz? Bakayım.
Ya yere
Alo.
Oha!
düşürdün pizzayı. Yere düşürdün.
Gönderseniz alo.
Çok güzel.
Gönderemiyoruz. Bu arkadaş siparişi almamış ki. Allah cızırtını vermesin. Git siparişleri alsana Sametciğim.
Ben alayım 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 gideyim ben.
Evet, bence de git yani. Ben de şunu nereye koyayım? Şuraya koyayım bari. Allah'ım, patron bizi geber. Merhaba. Patron bey.
Evet Duygucuğum nasıl gidiyor bakayım işler?
Yani güzel gidiyor.
Anladım. Yani şimdi seninle ilgili bazı düşüncelerim var. Yani
Nasıl bir şey?
biraz çok çalışman lazım Duygucuğum. Yani bu gidişle gerçekten en kısa zamanda atılırsın gibi geliyor. Bak burada kaç tane sipariş var. Lan siparişlere ne oldu?
Bir tane var. Almıyor ki arkadaş. Ben ne yapayım?
Bir dakika ya. Samet gel buraya.
Patron sipariş alalım da hep soda istiyorlar.
Bir tane soda var.
Kardeşim ne oluyor burada?
Efendim patron.
Niye alınmıyor arkadaşlar pizza?
Pizza siparişi gelmiyor. Hep soda geliyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Biz sodacıya mı dönsek?
Patron bana kızıyor sizin yüzünüzden kardeş ya. Çalışmıyorsunuz adam akıllı.
Bak.
Ya vallahi.
Herkes adam akıllı çalışacak. Kimsenin gözünün yaşına bakmam burada. Duydunuz mu lan beni?
Ah! Tamam patron.
Duyduk patron.
Patron.
Tamam. Hadi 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 tempo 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Oley, tamam tamam tamam. Hadi git sipariş al Samet. Kafama göre mi hazırlayacağım pizzaları? Git al.
Ya Pamir, Pamir gel lan buraya.
Efendim ya?
Gel gel, bir şey konuşacağım seninle.
Biz neyi yapak? Tedarik mi yapak? Aşçılık mı yapak?
Gel gel.
Bir saniye.
Gel lan.
Geliyorum.
Hoppa. Çok severim çalışmayı.
Neredesin?
Hoppa.
Heh, geldim.
Lan Pamir.
Hı.
Bak bu kız bizi şey yap.
<clears throat> Evet ya bu siparişte.
Bu kız bizi çok şey yapmaya çalışıyor. Bizi işten kovdurmaya çalışıyor. Dikkat et ha.
Ben yok yok biliyorum o ne yapacağım.
Ne konuşuyor bunlar benim hakkımda?
O bir göndersin sipariş. Ben o siparişe bir kıl tüküreyim de şöyle görsün.
Ya, onu şey yap, tamam mı?
Halledeceğim, halledeceğim.
<gasps> Ne diyorlar lan benim hakkımda bir şeyler konuşuyor.
O, hallet onu, tamam hadi.
Duymadım. Merhaba.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol canım. Benim hakkımda bir şeyler konuşuyorlardı. Duymadım hiçbir şey ya. Of, Buse falan diyorlardı ama. Neyse çalışalım biz. Şurada sipariş alsa da artık ya. Patron bana kızıyor ya. Samet'in yüzünden ya. Samet'ciğim canım, alıyor musun sipariş?
Tabii tabii tabii, sipariş alıyorum. Adam sodadan başka bir şey sevmiyormuş ki.
Yani ne bileyim, şurada kız var, burada araba bekliyor. Sen hiç yetişemiyorsun.
Vallahi tek başıma zor oluyor biraz da.
Geberiyoruz burada hadi diyor açlıktan diyor ya.
Evet.
Ay.
Şöyle bir toplanalım bakalım. Samet Bey almaya devam etsin.
Patron. Patron gittiğinizden beri bir tane sipariş alınmadı burada.
Şimdi arkadaşlar biraz önce bir sipariş gitmiş.
Bilginiz olsun.
Ve siparişte pizzanın üstünde hiç beklemediğimiz bir sürprizle karşılaştık.
Hı.
Allah Allah, neymiş acaba?
Nasıl bir şey?
Hiç yakıştıramadım yani. Şimdi pizza Duygu Hanım sizin elinizden çıkıyor.
Hmm.
Evet.
Pamir Bey paketliyor arkada güzelce. Zaten yılların elemanı adam.
Teşekkür ederim patron.
İlk sizden önce bu çocuk vardı.
Sağ olun, sağ olun.
Bu çocuk vardı. Şu çocuk.
Tamam tamam anladık hocam diyorum ya.
Heh, teşekkür.
Şu çocuk vardı.
Patron anladık anladık.
Ondan dolayı yani bunu yapacağını zannetmiyorum. Sametciğim de her zaman şirketimizin güzel bir şekilde gelişmesini sağlamış bir kardeşimiz. Her zaman müşteriye güler güler yüzlü olmuş. Pizzaya tükürmüş biri. Bir de saç atmış.
Saç mı? Ya
Saç mı? Benim saçım değildir. Toplu bak.
Yani şöyle
nasıl saç?
Bak benim saçım toplu.
bir şey söyleyeyim. Saç beyazla sarı karışımı bir şeymiş. Yani ya beyaz ya sarıymış.
Aa.
Fotoğrafı gelecek akşama kadar.
Ya bu çocuğundur ya. Saçlara bakar mısın?
Ya patron biliyorsun, bir dakika bir saniye.
Daha yeni fönlemiş.
Patron bu geldiğinden beri yüzümüz gülmüyor. Sipariş yok. Soda istiyor insanlar ya. Bir sipariş geldi, o anda saçını düşürmüş, tükürmüş bile ya.
<gasps>
Ya ben ne yapayım daha patron ya?
Hmm.
Bu şirket için ben daha ne yapabilirim ya?
Sakin ol Pamir ya, sakin ol.
Adam haklı.
Ayıp be. Ben yapmadım patron. Vallahi yapmadım.
Tamam. Tamam, ağlama Duygu Hanım. Bir daha böyle bir şey görmeyeyim. Bir daha böyle terbiyesizlik görmeyeyim. Kim yaptıysa yanına kar bırakmam. Duydunuz mu beni? Bu sondu.
Tamam patron, tamam. Sen güven.
Tamam patron, merak etme. Şu arkadaş sipariş almaya çalışırsa artık bir an önce yapacağım yani ben.
Hadi hadi hadi, hadi herkes yerine, hadi herkes yerine yerine
Sen de tükürmezsen eğer.
Hadi.
yerine yerine. Çabuk çabuk çabuk.
Ya bu çocuklar benden ne istiyor ya? Sipariş bile almıyorlar. Bana burada kafa tutuyor gelmiş ya herkes. Allah'ım yarabbim, işimdeyim gücümdeyim ya. Almıyor sipariş, şuna bak ya, duruyor orada öyle. Samet, alacak mı sipariş?
Alıyorum alıyorum, görmüyor musun? Bak. Al.
Bak pizza istedi işte, o sonunda be.
Al git. Hadi.
Sonunda be kardeş be. Ne istemiş pizzayı bakayım. Aa, lan bana niye düşmedi pizza? Heh. Aa, peynirli istemiş. Şunu dökelim. Şundan dökelim. Şuraya koyalım. Bunların da bir yağlanması lazım. Ses çıkarıyor ya. Oğul hadi pizzacık çabuk. Müşteriyi bekletiyoruz ya. Patron kızacak. Heh. Oley, yaptım.
Ah, şuna da bir tüküreyim ya.
İnşallah bu sefer tükürülmemiş olur yani. Ben yapmıyorum burada ya.
Bir de ısırık alayım ya.
Kameralara baksın ya bu patron.
Çok güzel yapmış ha.
Sametciğim, nasıl gidiyor işin gücün?
Güzel güzel, vallahi çok koşturuyorum ya. Yoruldum artık, yemin ediyorum.
He, tamam. Aa, bir tane sipariş gelmiş, hemen onu da yapayım da sonra bakayım. Pamir ne yapıyormuş acaba? Ay, yanlış yaptım. <gasps> Bunu hemen saklamam lazım. Aa, hoş geldiniz patron bey.
Duygu Hanım, hemen üstünüzdeki başınızdaki bütün kıyafetleri çıkartın.
Neden?
Hemen hepsini benim odama teslim edin ve bu şirketten ayrılın. Hemen burayı terk edin.
Ama benim bu işe...
Daha yüzünüz... Hayır, daha yüzünüzü görmek istemiyoruz. Sözleşmemiz de zaten sizle mevcut değil. Ayrılın, bırakın bu işi.
Aa, ne oldu?
Çünkü yani bir defa tamam masusen affettik. Bir kez daha pizzanın yarısı ısırılmış ve tükürülmüş halde. Samet ne oldu?
Oo.
Komik bir şey mi var? Neyi gülüyorsun?
Gidiyor bu.
<chuckles> Patron biliyordum bu Duygu'nun böyle şeyler yapacağını.
Bunun işi.
Yani yapacak bir şey yok. Duygu Hanım kusura bakmayın. Kıyafetlerinizi bırakın. Hadi hadi naş buradan. Hadi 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 hadi.
Patron bey bir şans daha verin.
Hadi.
Ben size kanıtlayacağım size. Gerçekten kanıtlayacağım. Bir şans lütfen.
O odama kadar gelin. Gelin odama kadar.
Gidiyorum.
Gitti lan. Dur dur.
Gitti gitti oğlum gitti.
Gitti gitti.
<chuckles> Çak çak.
Çok çok. Oh be. Hadi dans.
Buyurun patron bey.
Duygu Hanım, yapmadım diye inatlaşıyorsunuz. Bakın çok tatlı bir kızsınız. Kabul edin bu olayı.
Gerçekten yapmadım ama ben yalan söylemiyorum. Kanıtlayacağım size yapmadığımı.
Nasıl kanıtlayacaksınız Buse Hanım? Anlatır mısınız?
Bakacağım, yaptığım siparişleri kontrol edeceğim ne oluyormuş diye.
Tamam, ben de size mutfağa kadar geliyorum o zaman.
Tamam.
Hadi gidelim oraya. Bir daha bakın böyle bir şey olursa hiç konuşmadan çıkın gidin.
Gitti.
O kadar söylüyorum.
Gitti de gitti.
Tamam patron.
Gitti. Allah.
Ne oluyor lan burada?
Merhaba patron.
Samet?
Arkadaşlar
Samet kendine gel Samet.
Efendim patron.
Samet ne oluyor? Şşş!
Patron.
Evet patron.
Samet Bey yerinize geçer misiniz? 2 gündür sipariş gelmiyor doğru.
Daha enerjik olmak için daha enerjik olmak için yapıyorduk patron böyle molada.
Evet patron, evet evet.
Anladım ama bak müşteriler bekliyor orada. Görüyorum buradan.
Tamam patron, ben geçtim.
Duygu Hanım.
efendim.
Tamam, bu size son hakkım. Şurada bir tane cüzdan vardı da onu bir alayım. Şuraya şöyle tamam. Tamamdır. Kolay gelsin.
Cüzdanın orada ne iş var ya? Tamam. Teşekkürler. Ne yapıyorsun canım? Nereye? Dur ya, sohbet etseydik biraz.
Ya hiç. Ya sipariş geldi ya şimdi. Onu hemen paketleyeyim diye.
Ha anladım. Tamam o zaman git.
O yüzden.
Tamam o zaman git sen.
Tamamdır.
Ben gideyim şunu bir kontrol edeyim bakayım ne yapıyor.
Az daha.
Şu kamerayı da çekeyim de şu. Bu mu yapıyor bir şey ya?
Ne kadar güzel ya.
<gasps> Yedi lan! Yedi lan!
Şuraya da bırakayım da.
Çek çek şunu çekeyim.
Heh.
Lan yedi lan. Pizzayı yedi.
Kimse görmesin ya. Şurada biri var mı?
Ay geri kaçtım.
Ha, iyi bari.
Pizzayı yedi lan. İnanamıyorum. Patrona hemen bunu söylemem lazım. Bu siparişten sonra söyleyeyim de onlara bir cezasını versin ya. Bu nedir?
Duygu.
Efendim?
Ya sipariş alamıyorum artık. Yardım et azıcık. Birazcık yardım etsen olur mu ya?
Ay tamam gel gel tamam ya.
Zorlanıyorum ben.
Of. Neyi var bunda bu kadar alamıyorsun sipariş? Ben anlamadım ki.
Ya şu kız bir sipariş veremedi ya. 2 saattir bekliyorum.
Hanımefendi ne istiyorsanız bakın arkadaşıma söyleyin ya. Bu kadar şey olmaz ya. Bakın çok güzel pizzalarımız var. Ben yapıyorum özellikle pizzaları. Tamam mı? Kabul etti kız, kabul etti. Sen al siparişini ya.
Ya tipi de cadı gibi.
Tövbe yarabbim. Müşteri öyle denmez Samet. Allah'ım yarabbim ya. Ama benim içeriye de bakmam lazım Samet. Seninle burada oyalanıyorum ya.
Ya bakarsın ya bakarsın.
<gasps> Aa, Samet Samet yangın!
Ne oldu?
Yangın yanıyor!
Ne oldu?
Yangın yanıyor, ne yapacağım?
Yangın mı yanıyor?
Bu sefer kesin kovulacağım Samet.
<gasps> Aha.
Senin yüzünden.
Patronu çağıralım. Ay yok, şeyi çağıralım. Şunu da söndürelim mi? Yok.
Dur ben söndüreyim. Sakın patronu söyleme. Sakın sakın sakın.
Yeni pizza yapman gerekecek.
Aa! <gasps> Yandım ben, yandım ben.
Ne oldu burada?
Ne oluyor lan burada?
<clears throat>
Allah! Patron bey merhaba. Kapat kapat şurayı.
Kapat.
Bu ne ya?
Patron bey o şey ya.
Bu ne ya? Bunu müşteriye mi gönderiyorsunuz siz?
Hayır, yanlışlıkla oldu.
Evet, hep bu gönderiyor patron. Alıyor böyle yakıyor gönderiyor.
Ne? Duygu açıkla.
Patron bey bakın ben şimdi burada böyle çalışıyordum. Sipariş alıyordum. Sonra sipariş gelmeyince dedim ki Samet dedim yardıma ihtiyacım mı var? Tek başına halledemiyorsun herhalde dedim. O da beni çağırdı dedi ki yardıma ihtiyacım var dedi. Ben de gittim yanına siparişi alırken.
Aa, patron yalanlarına dayanamadı.
Ay. Evet, dayanamadım yalanlarına.
Ay uyudu.
Duygu.
Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Bu pizzayı
Ne bu pizza, ne var?
biraz önce müşteri kafama fırlattı.
Aa,
Niye?
Evet.
Allah Allah.
Bu pizzanın üstüne, başına bir güzel şey yapılmış, tükürülmüş ve ısırılmış.
Evet çok güzel yaptım. <gasps> Oha!
Aa.
Yani bakın bu 3 oldu. Daha önceden bir düzen vardı.
Ya ben yapmadım.
İnsaf ya.
Bitti bu. Bitti bu.
Patron bey ben bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Ben yapmadım, paraya ihtiyacım var diyorum size. Niye anlamak istemiyorsunuz? Şimdi bu işi itiraf edecek olan var mı? Yoksa var ya bak kötü yapacağım ha.
Ya patron.
İtiraf edecek olan mı? Bu da ne demek?
Ya yok öyle bir şey ya. Bu yine bu gelmeden önce böyle dertlerimiz yoktu. 5 yıldızlık her yerde. Bu bir geldi tükürme olayları, kusma olayları, yanma olayları ya. Ya patron güven bana ya.
Çalışmamı istemiyorsunuz burada değil mi? Ne kadar kötüsünüz.
Yo, ne alaka?
Ya sen kimsin ki ya?
Sen pizza yakıyorsun.
Duygu Hanım, kıyafetlerinizi odaya bırakırsınız. Çocuklar, ben de çıkıyorum.
Tamam patron.
Yarın gelmenize gerek yok. Hoşça kalın.
Tamam.
Patron bey, patron bey bir dakika bekleyin. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Odanıza geçelim mi? Bir saniye yani çok az zamanınızı alacağım.
Peki hadi. Kıyafetleri de bırakırsın zaten.
Göstereceğim ben şimdi size gününüzü.
Evet, buyurun Duygu Hanım.
Patron bey, şöyle ben telefonumu çıkarayım.
Hı.
Şuradan size bir görüntü izletmek istiyorum. Bakın efendim. Bakın Pamir ne yapıyor? Benim yolladığım siparişi gittim çektim. Durumu izledim, gördüm.
Hı?
Bakın yiyor.
Pamir mi yapmış bunların hepsini?
Sonra da üstüne tükürüyor. Allah'tan üstüne tükürdüğünü yemedi yani. Ama önce yiyor sonra üstüne tükürüyor. Benim buradan kovulmamı istiyorlar ya. Ben bir şey yapmadım.
Tamam Duygu Hanım, merak etmeyin.
Samet kurtulduk herhalde ha.
Kurtulduk, kurtulduk sonunda
<clears throat>
Kurtulduk ya. Bu var ya artık buradan çeviremez olayı.
be. Hadi bir dans etmemiz yok mu?
<chuckles> Abi var var.
Hadi.
Haydi. Haydi.
Haydi bakayım.
Nerede bunlar?
Hadi.
Evet.
Dur dur yine iki oldu bekle.
<chuckles>
Samet Bey ve Pamir Bey.
Efendim patron.
Oğuzhan, heh, müdür bey.
Size güle güle diyoruz. Şöyle güle güle.
Ama neden?
Neden?
Neden biliyor musunuz? Pamir Bey, pizzanın üstüne tüküren siz misiniz?
Hayır.
Görüntüler var.
Hayır patron,
Evet.
Photoshop o.
Photoshop ha, Photoshop.
Pamir öyle bir şey mi yaptın?
Yani Pamir, sana çok güvenmiştim ama güvendiğim dağlara kar yağdı gerçekten. Teşekkür ediyorum sana. Sana güle güle diyoruz. Hoşça kal.
Patron bak patron ya. Bak yapma bunu patron.
Bitti buraya kadar, kıyafetlerini bırak, başka biri giyer.
Hadi güle güle kardeş.
Efendim patron.
Bana iftira attı.
Sen de çalıştığın süre boyunca hep yılın elemanı olmuştun ama gözümden düştün. Bundan sonra senin de bakacağım icabına, haberin olsun.
Patron ben hiçbir şey yapmadım ki.
<laughs> Hak ettiğinizi buldunuz da. Heh, geldim patron.
Duygu Hanım, bu araba artık sizindir. İşe gelip giderken şöyle anahtarını da vereyim.
<gasps> Gerçekten mi?
Akülü bu araba ama evinize kadar götürür.
Oo, bana araba oldu.
Pamir, arabanın anahtarını ver. Tamam, aldı.
Ya patron bunu yapma ya. Bunu yapma ya.
Teşekkür ederim patron bey. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Görüşmek üzere.
Pamir. Atayım mı seni geçerken canım?
Ya sus ya. Sus.
Canım atabilir mi istiyorsan ağlama, gel eve bırakayım seni ya.
Yok yok ben sahile karşı ağlayıp yaptığım kötülükleri düşüneceğim.
Sametciğim görüşürüz canım. Ben gidiyorum. Pamir'cim sana da yeni işinde başarılar dilerim tatlım. Hadi hoşça kal. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir hikayemizi. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı ve Discord grubumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça
Hoşça
Bu
kalın.
kalın.
ne biçim dans Samet ya? Kafan oynuyor. <laughs> Çok iyi ya.